Herkese selam, ben Baran. Bugün mezarlık destesiyle kupa yolunda savaşacağız. Bugün keyfim çok yerinde. Çünkü yeni insanlarla tanıştım.
Pick up my phone, I'll go straight to airplane mode.
Ve mutluyum.
Find something to do
Bu videoyu kimsenin izlemeyeceğini bilsem bile böyle konuşmak, içimi dökmek güzel geliyor.
online. My body and mind, it's playing tricks. I say I'm fine,
Ne de olsa kimse izlemeyecek.
but
Ama ben derdimi anlatmış olacağım.
wishing that I was next to you.
Mezarlık basamayacağım. Ama hasar yedim. Kötü oldu. Neyse.
Last year I was just twenty-two. Feels like it up and flew so far away and out of view. twenty-three seems like
Şuradan şu arkadaşı durduralım. on bir seviye olması benim için çok güzel bir şey. O çıktıktan sonra mezarlık zehir yaparız. Eğer tabi bir kartı varsa.
this is not
Hemen zehir.
I
Evet, güzel. üç defa vurduk.
you say I'm sorry, baby. Please love me. I'm trying to
Oo. Oh oh, iyi iyi iyi. Kuleye dönüp vuracak zannettim.
my feelings.
İyi oldu vurmadı. Ama dokunma da.
I guess I'll just stay
Neyse. Devam edelim. <sighs> Bugün tanıştığım insan çok tatlı bir insandı.
I've been wishing I was next to you.
Neyse, daha fazla bir şey anlatmak istemiyorum.
I've been thinking this is not an either or a must, but I've been waiting on you. I've been waiting for you to tell me those three
Bu arkadaş herhalde canına susadı. Bam, iskelet ordusu yok. Neyse, güzel güzel, çok vurduk, çok vurduk. Mezarlık güzel bir deste. En çok kullandığım deste. Seviyelerden de anlayacağınız üzere.
My third eye
Hemen girelim. İskelet ordusu geliyor mu? Yok. Allah da seni ne yapmasın. Aa, çekmedi, çok güzel. <laughs> Kuleyi aldık. Bu maç buradan sonra dönmez kardeşim. Ama çağırma şu adamı da. Biz hemen desteği çevirelim. Şöyle yapalım. Bunu bastıktan sonra çok güzel tankımız da var. İskelet ordusu geliyor. <laughs> Çok iyi ya. İlk maçımızı aldık. Çok güzel oldu. on bin kupaya kadar. Bu desteğiyle kasacağım herhalde. Bu deste çok güçlü. Bait, bait destelere karşı çok e, güçsüz ama böyle ağır şeylere karşı çok güçlü. Özellikle sarmaşık metasında çok işe yarayacağını düşündüğüm bir kar e, desteydi. Ve dört yıldızdan e, boş bir şey çıktı. <laughs> Destansıyı kullanmıyorum da sarmaşığı basabilirim. Sarmaşık iyidir, güzeldir, hoştur. Nerede sarmaşık? Sarmaşığı on bire basalım. İş yapar. Mutlaka iş yapar. Sonuçta yeni çıkan bir kart. Kullanabildiğimiz kadar kullanmamız gerekiyor. Birkaç güne nerf gelecek çünkü. <laughs> Yok, oyna. Oyna. <laughs> Aynı şey var. Ağlama. Ağlama, oyna. Sen çok iksir kullandın. Evet, bu kötü oldu. Bu gerçekten kötü oldu. Adamın Dart Goblin'i varmış. Oo, boku yedim.
My third eye is looking blind. I don't know why my body and mind is playing tricks. Say I'm fine, but really it's hurting me deep inside.
Dur. Dur vurma. Abi on beş seviye P K ne ya? Ne yaptım dayı? Yemedin içmedin P K'ya mı bastın?
I've been thinking that this is not a need or a want.
Bunu basarsam şey gelecek diye korkuyorum. Biraz vursun, sıkıntı yok. İki vuruş yeterli herhalde. Üçüncü vurmadı, güzel. Tesla'ya döndü. Döndü, maalesef ki döndü. Gel bakalım. Atmadı. Niye? Hayırdır? Sen kendini ne zannediyorsun? Hemen. Ya niye atmıyorsun? Bir tane vur. Ama kuleye değil. Ya ne alaka dayı? Lan küçük prens niye sattın? Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Kule gitti. Kule gitti. Olamaz. Aynen. Oo, nasıl değdi? Tek alev topunu alacak o yüzden. Ee, şöyle bir ananın ağzı ya. Onu da yanlış yere attım. Evet, alev topuna bitiriyor. Alev topu da atmıyor pezevenk. İyi oyundu. Ya tamam birader ya, anladık, kazandın. İşte böyle adamlar beni deli ediyor. Eğlencesini çıkar be kardeşim. Oh. Pekka destesine karşı hiçbir şey yapamadım ya. Defansif mezarlık mı kullanmam gerekiyordu orada? Benim mezar taşlı haline geçmem gerekiyor bu desteğin. Ama maalesef seviyeler düşük. Mezar taşının seviyesi düşük. Sağdan girerim. Neyin var? Mega Şövalye. En sevdiğim, en sevdiğim. Biraz vur. Çok güzel. Bir de onlar atak yapacak. Of.
Hadi be. Dayı bir iki vursaydın. Ayıp değil mi? Yukarıda bir şey düştü. Dayı. Ağzında bir şey kalmış. Nerede dayı? İşte tam şurada. Dayı. Hemen mezarlık. Ha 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 kule görmüyor. Görüyormuş, ananı sikeyim. Gel bilo. Gel bülbül bilo. Sizi şöyle alalım. Teşekkür ediyorum ana kuleyi açtığımız için. Bu hizmetlerimiz unutulmayacak. Hemen. Oha! Kuleyi mi aldım ben? <laughs> Ulan tanklayınca kule aldık be. Helal olsun sana. Aynen bülbül bilo. iki yüz sekiz vuruyor mu? Vuruyor. Neden vurmasın paşam benim. İyi oyundu. Birader. Elimize sağlık ama değil mi? Bizim de elimize sağlık. Oh. Hadi bir maç daha atayım ondan sonra. Bu seferlik dört maç olsun. Gecenin on ikisinde. Evet. Ee, üç yıldız okçular. iki yıldız. Okçular gelecek. Altın geldi. Ne kadar güzel.
Sometimes I make you feel insane. That's just how I play this stupid game. I can't act like a child, can't run away.
Bir tane daha kutumuz var.
You want from me and let you
iki yıldız. üç yıldız. Altın gelecek bundan da. Evet. <laughs> O kadar çok altın geliyor ki artık kart maxlayamıyorum. Çünkü kart gelmiyor. Bol şans.
damn far. I guess I'll just stay here.
Bu arkadaş ne oynuyor? Top Dog. İsmi ne lan bunun? Top Dog on üç. Ya dayı. Neyse.
Ne oynuyor bu? Hayır, sen ne oynuyorsun? Sen mezarlık mı oynuyorsun? Bir tane daha. Helal lan sana. Ya seninle gurur duyuyorum be. Yavru ejderha, seni seviyorum oğlum. Evrimini almayacağım ama seni seviyorum. Aldın onu. <laughs> Helal lan sana. Kuleyi de aldık. Alamamışız. Başını aldık. Kısaca. O bir tane vursun ya.
My body and mind playing tricks, say I'm fine, but really it's hurting me deep inside. 'Cause I'm dreaming about you. Ooh, I've been wishing that I
Cadı atacak ya da korumalar. Evet, korumalar attı. Barbar oraya iki tane vuracak. Şu bir. Şu da iki. Çok güzel. Oo, golem bastı. Hemen tersten.
Excuse me, do you know who I am?
Aldım mı kuleyi? Aldım aldım. Aldım, kaçaman kurtulaman dayı. Ama o da <laughs> galiba beni aldı. La öl öl. Öl cadı öl. Abi cadı ölmüyor. Abi cadı ölmüyor abi. Abo. Abo. <laughs> Oğlum bu ne lan böyle? Savunmaya mı yatmalıydım ben orada? Neyse. O zaman bugünlük bu kadardı. İyi günler.
I've been hoping it's true. Ooh, that one day I feel like I am something real for you. I've been dreaming of something real for you. Something real for you. Something real for you. Something real for you.